Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü bardağı içinde, Dersim'i hak saklasın, bir gülüm var içinde.
Binlerce yıllık tarihine sığdırdığı onlarca uygarlığın izi, kültürü ve lezzetleriyle Dersim İstanbul'a geliyor. Munzur ve Pülümür Vadisi'nin esintisiyle 1-4 Aralık tarihleri arasında Tunceli Tanıtım Günleri Maltepe İstanbul'da. Yöresel lezzetlerin sergileneceği, tiyatro ve folklor gösterilerinin yer alacağı, yöresel ürünlerin sergileneceği, yazarlar ve sanatçıların katılımıyla Dersim'i İstanbul'da yaşayacağız.
Bu yerler viran oldu.
Tunceli Milletvekili Polat Şaroğlu, Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, Ovacık Belediye Başkanı, Hozat Belediye Başkanı, Pertek Belediye Başkanı, Pülümür Belediye Başkanı, Nazımiye Belediye Başkanı katılımlarıyla 1-4 Aralık İstanbul Maltepe Etkinlik Alanı'nda buluşalım. Haydi İstanbul, Tunceli'ye.
Juyena wa cerrayena wax wax dilbera Dersimê vay vay, dilbera Dersimê vay vay, dilbera Dersimê vay. Juyena wa cerrayena wax wax dilbera Dersimê vay vay, dilbera Dersimê vay vay, dilbera Dersimê vay.